Dünyanın önemli altın ihraç eden ülkelerinden olan İsviçre'nin yüzü Mayıs ayında da güldü. Nisan'da son 10 ayın en düşük seviyesine gerileyen ihracat Mayıs'ta özellikle Hindistan ve Türkiye'den gelen güçlü taleple yükseldi. Nisan ayında 113.375 kilogram olan ihracat Mayıs ayında 152.193 kilogram oldu. 2022 Mayıs ayında ise ihracat 106.458 kilogram seviyesindeydi. Hindistan'a altın ihracatı Mayıs ayında 31.199 kilogramla Eylül 2022'den bu yana görülen en yüksek seviyeye çıktı. Nisan ayında bu rakam 7.024 kilogram olmuştu. Türkiye'ye ihracat da Nisan ayındaki 1508 kilogram seviyesinden 9439 kilogram seviyesine yükseldi. 2022 Mayıs ayında Türkiye'ye 8855 kilogram ihracat yapılmıştı.